İzmir Milletvekilim, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları MYK, Sayın Konak Belediye Başkanım, Sayın İlçe Kadın Kolları temsilcilerim, Sayın Cumhuriyet Üyeleri, Sayın Meclis Üyelerimiz, Sayınımızın değerli temsilcileri, ve sevgili konuklar, Türk kadınına seçme seçilme hakkı tanınmasının yıl dönümü verdiniz efendim.
Konak Belediyesi olarak kadın dostu belediye hedefimize adım adım ilerliyoruz. Konak'ta kadının adını öne çıkarmaya gayret ediyoruz. Gerek kadın muhtarlarımızla, gerekse burada birçoğu bugün katılım sağlamış, gerek sivil toplum örgütlerimizle, kadın sivil toplum örgütlerimizle, işbirlikleriyle kadınların toplumdaki ve iş hayatındaki yerlerini güçlendirmeye yönelik çok iyi projeler geliştiriyoruz. Bunları hayata geçiriyoruz. Kurduğumuz yeni kadın kooperatifimiz kadınların yararlandığı semt merkezlerimizde onların yanındayız ve olmaya devam edeceğiz. Bir toplum, bir millet, erkek ve kadın denilen iki cins insandan meydana gelir. Mümkün müdür ki bir toplumun yarısı topraklara zincirlerle bağlı kaldıkça diğer kısmı göklere yükselebilsin diyen Mustafa Kemal Atatürk'ün bu vizyonunun peşinden gittiğimizin de sıkı sıkıya da sahip çıktığımızın da bilinmesini isterim.
Yıldız Teknik Üniversitesi'nde yüksek lisansını tamamlamış.
Cadı değiliz. Ama bizim sihirli yüreklerimiz var. Biz de bu yürek oldukça, nasıl ki Kurtuluş Savaşı'nda her ne kadar erkeklerin adları anılsa da asıl kurtuluş mücadelesini kadınlar vermişse bu da şimdi karanlıktan bir kurtuluş mücadelesi. Biz de belki topla tüfekle değil ama yürekle, bilekle bu mücadeleyi hep beraber vereceğiz. Bu ülkeyi aydınlık geleceğe kavuşturacağız diyorum.
Ve İzmir'in dağlarında çiçek gibi açan değerli kadınlar ve kadın dostu erkekler, öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Cumhuriyet eğer bir kadın devrimi ise bu salonda bulunan bütün kadın arkadaşlarıma ve kadın dostu erkek arkadaşlarıma, genç arkadaşlarıma çok ciddi sorumluluklar yükleniyor. Tıpkı ilk kadın milletvekilimiz okuma yazma bilmeyen muhtar olan ve milletvekili olarak parlamentoya gelip bir ayda okuma yazma öğrenerek milletvekili yapan satı kadınlar gibi. Tıpkı Gördesli Makbuleler gibi, tıpkı Şerife Bacılar gibi kadınların Tekrar, yeniden Cumhuriyet'in ikinci yüzyılını demokrasiyle taçlandırmak için yola çıkma zamanı arkadaşlar. İşte o yüzden hep birlikte ayağa kalkacağız. Hep birlikte omuz omuza el ele vereceğiz ve 2023'te Cumhuriyet'in 100. yılından ikinci yüzyılına adım atarken Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e olan minnet borcumuzu, şükran borcumuzu onun gibi, onun devrimlerini ilke kabul etmiş, onun hedefini hedef seçmiş bir Cumhurbaşkanını, 13. Cumhurbaşkanını Çankaya Köşkü'ne hep birlikte oturtacağız arkadaşlar.
Ben kadının eğitiminin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bir kere kadın okuryazarlığının %100 olmasının ilk hedefimiz olması gerektiğini düşünüyorum. İstanbul Sözleşmesi'nin bir an önce tekrar gündeme alınması gerektiğini düşünüyorum. Aynı şekilde fırsat eşitliğinin, özellikle eğitimde fırsat eşitliğinin çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Biraz kaybettiğimi düşünüyorum bir yandan da. Sorunuz. Evet, aydınlık yarınlar. Sayın Gülizar Biçer Karaca'ya çok teşekkür ediyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'mizin moderatörü, Yaşar Üniversitesi Kadın ve Aile Çalışması ile gelecek diyoruz tekrar. Aydınlık yarınlarda.